Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Bursa Terminal. Saat on üç kırk. Urfa Cesur, Salihli Güven. As Kahramanmaraş, Başkent Turizm. Saat on üç kırk. Efe Tur, Düzce, Zonguldak, Demir T V iyi yolculuklar diler. TÜRSAB. Saat on üç kırk iki. İstanbul Konfor. Kaptanım hoş geldin. Gaziantep Seç Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler.